Mesut Bey'e sordum. Ekranlarda da sorayım, izleyiciler de duysun istiyorum Mesut Bey. Şimdi Cihan diyor ki ben diyor abimin öyle ya da böyle çıkıp geleceğini düşünüyorum. Yani yaşadığını düşünüyorsun ya da umut ediyorsun.
Evet.
Şimdi aynı soruyu Mesut Bey'e sordum.
Ayakta tutan o.
Ayakta tutan o. Birazdan. Mesut Bey, siz Caner'in yaşadığını düşünüyor musunuz?
Yaşasaydı bugüne kadar haber verirdi. Bir de Caner'den böyle hiçbir şey beklemiyordum. Geldiğinde de konuştuk. Oğlum dedim bir çare buluruz, bir şeyler buluruz dedim. Gitti.
Ne de bir çare buluruz dediğiniz neydi?
Ya bir çare bulur ya. O orada dururdu.
Ya Cihan'ın yanından mı ayrılmak istiyordu yani?
Tabii bunun yanından ayrılmak istiyordu.
Şunu niye söylemiyorsun? Hep beraber oturacaktık.
Nasıl beraber?
Evet. Oraya yer yapılacaktı.
Ama
Daha abim kaybolmadan önce.
tabii onları da konuştuk.
Şimdi
Annemin orada arsam var ya benim 300 metre.
Evet.
orayı dedik yapalım.
Oraya yer yapacaktık. Hep beraber oturacaktık. Onları planlıyorduk ama başımızı neler geldi işte görüyorsunuz.
Yakın zamanda oluyor bunlar.
Çocuk gitti, arıyoruz.
Yakın zamanda oldu bunlar. Sen de burada ihaleyi ya da birileri ihaleyi bana bırakmaya çalışıyor her şekilde.
Bilmiyorum.
Ben artık abimi düşünmekten, bak ben de söylüyorum bak.
Ben düşüncemi söylüyorum burada. Ben de Caner'in bulunmasını istiyorum.
Bak bir dakika konuşayım bir bitireyim. Ben abimi düşünmekten bunlar benim aklıma gelmedi. Tamam mı? Şey yapmaktan biz daha yakın zamanda kaybolmadan bir ay öncesine kadar gelip orada beraber ev yapıp prefabrik ev yapıp Caner de emekli olduğu için beraber yaşamayı düşünmüyor muyduk?
Evet. Düşünüyorduk. O zaman onları düşünüyoruz. Şimdi ne haldeyiz?
Ben o silahın neyin için arattığımın açıklamasını yaptım. Abimin de mermiyi bildiğini biliyor. Söyledim zaten.
Ne için arattın o silahı?
Arkasına gördüm.
Filmde gördün diye mi? O yüzden mi?
Evet, arkasına da şeyi yazdıracaktım. Söylemiyor, film değil dizi.
Ha, dizi.
Arkasına da frezeyle isim yazdıracaktım.
Silaha.
Şeyde boş kovana.
Boş kovana da silah almaya çalışmışsın.
Almaya çalışmadım.
Silahı ne yapacaksın?
Silahın adını
Ha?
ve dizinin adını yazdıracaktım. Üstüne kolye yapacaktım.
Allah Allah. Çok enteresan yani.
Ben takıcıyım. Diğer kuru sıkı içinde normal bir düz kolye yapacaktım.
Bak kurşunu anladım da silaha da kolye mi yapacaktın ya?
Silah değil.
Silah aramışsın.
Adını yazacaktım.
Silahın adını yazacaktın.
Evet.
Silahın adını kurşuna yazacaktın.
Evet, üstüne diziyle beraber.
Bunun için, ama bunun için satın alma araması yapılmaz ki.
Ben araştırdım. Ben nereden bulacağım öyle bir şeyi?
Satın. Ya bulamazsın normalde de niye aramışsın?
Didem Hanım. İşte sebebini söylüyorum.
Normalde bulunabilecek bir şey değil ki o. Ya bu arada Mesut Bey, bak söyle.
Bunun da sebebini söylüyorum. Ayrıca şundan da söyleyeyim. Bir süre arattım diye şu an yine zanlı konumundayım. Birebir kafasına silah dayamaya teşebbüs etmiş insan da karşımda oturuyor. Arkadaşların içinde.
Sinirlendim diyor, bir şeyler yaptım ama diyor.
Hatırlamıyor ama yalan söylüyor. Arkadaşlarının yanında abimin kafasına dayıyor silah. Bu bir teşebbüstür öldürmeye.
Peki abin neden senin yanından ayrılmak istedi madem öyle?
Bunu bana söylerdi.
Ay sana söylemiş ama sen bunu bize anlattın. Ama şu anda hatırlamıyorsun galiba.
Hayır, bahsettiğim şu, benim yanımdan değil, beraber ya şey yapacaktık.
Hayır o değil, o değil. Sen bugüne kadar dedin ki ben abimin benim yanımdan ayrılıp gitmek istediğini bilmiyorum demiştin. Şu iki nolu videoyu bir ekranlara getirebilir miyiz lütfen?
Evet.
Bir hatırlatalım sana ne demişsin yani.
Evet, o işe girdiğinde hatta ben de biraz daha toparlamaya başlamıştım. Ben de dedim hani iyileştikten sonra biraz daha şey yaparız. Durumu toparlarız, ondan sonra nereye gitmek istiyorsan aynı şekilde şey yaparız. Yani bakarız, ortak bir karara varırız. Ona göre bir şeyler yaparız. Evet, o işe girdiğinde hatta ben de biraz daha toparlamaya başlamıştım. Ben de dedim hani iyileştikten sonra biraz daha şey yaparız. Durumu toparlarız, ondan sonra nereye gitmek istiyorsan aynı şekilde şey yaparız. Yani bakarız, ortak bir karara varırız.
Yani nereye gitmek istiyorsan. Demek ki abin senin yanından ayrılmak istiyormuş.
Hayır.
Ne peki?
Taşınmayı düşünüyordu. Olursa. Bahsettim ya, prefabrik vesaire beraber.
Ya anladım da sen beraber gitmek istiyorsun ama abin senden ayrılmak istiyor. Çünkü abin babanın dediğine göre senin yanında can güvenliği olmadığını düşünüyor. Bilmiyorum neden.
O insan o zaman niye benim evde, benimle aynı evde yaşıyor da?
Arkadaşları da gitmişler demişler ki korkuyordu Caner. Kapıyı
Koskoca adam. 85 yaşında, aman 85 kilo. Benle aynı boyda ve benim atam dediğim insan. Ben bu insan ne yapabilirim Didem Hanım?
nasıl zarar verebilirim diyor Mesut Beyciğim. Duydunuz mu oğlunuzu?
Kendisi daha iyi bilir nasıl zarar vereceğini. Kavgası bol, her şeyi bol.
Kavgası bol, her şey bol. Ben gayet iyiydim yani.
Yani
Benim kendimden başka kimseye zararım yoktu.
acaba sevgili Cihan'cığım, acaba abin senin hayatından çıkmak istedi ve gitmek istedi. Sen de bunu kabul etmekte zorlandın mı? Ya.
Hayır, öyle bir talepte bulunsaydı yine söylüyorum. Ben giderdim.
Gider miydi Mesut Bey, Cihan?
Bilmiyorum, zannetmiyorum.
Niye gitmeyeceğim ya?
Gidecek yeri yok diyorsun.
İnsan istenmediği yerde durur mu arkadaş? İnsan istenmediği yerde durur mu? Haksız mıyım Didem Hanım?
Peki abin gittikten sonra günlerin nasıl geçti senin? Ne yaptın evde? Hı?
Zehir.
Zehir gibi geçti diyorsun.
Peki abin gittikten sonra sen telefonu da satmışsın.
Evet, ev kirası için sattım.
Ev kirası için sattın. Ama ev kirasını ödememişsin.
Yalan söylüyor.
Ay, Aynur Hanım da söylüyor.
Sizin ekip arkadaşlarınızı sorun.
Aynur Hanım da diyor bana ödemediler kirayı diyor.
Haziran'dan beri ödememiş.
Evet.
Hayır, Haziran ödendi. Temmuz'dan 1000 lira borcum var. 1000 lira kaldı.
Ya Aynur Hanım, hemen Okan'a soralım.
Ağustos'ta buraya geldik. Ağustos'ta buraya geldik.
Peki evde senin kaç tane sim kartın var?
Eskilerle beraber var.
Çünkü abin o gün telefonu o da satıyor. Sim kartını, hayır abin 12'sinde satıyor biliyoruz.
Ben o gün satmadım ki.
Sim kartı çıkartıyor.
Tamam.
Tamam.
Ama telefonu sattığında çıkartıyor. Son sinyali oradan alınıyor.
O sim kart neredeyse biliyorum oradan alınıyor. O sim kart neredeyse öyle de böyle ortaya çıkacak diye düşünüyorum.
Ben kendi sim kartlarımı saklıyorum mesela. Ama adetini bilmiyorum.
Kaç tane evde bayağı bir sim kart varmış galiba.
Hepsi eski, evet.
Bir Okan bir eve gidelim, bir evi bir görelim lütfen. Okan önce şunu söylesene lütfen. Aynur Hanım ne dedi? Yani hiç ödeme yapmış mı abisi gittikten sonra kira için bir telefonu satıyor ama bir ödeme yapmış mı Cihan?
Didem Hanım, Aynur Hanım'ın bize söylediği Caner'in kaybolduğu günden itibaren herhangi bir şekilde ne kira ödemesi ne de bir fatura ödenmesi yapılmış Cihan tarafından.
Yapmamışsın yani kısacası Cihan.
Aynur Hanım'a sorabilir misin? Haziran ayı ödendi. Temmuz'dan 1000 lira borcu vardı. Odun bölerken Çetin Bey beni görüyor geçerken neden durmuyor? Bu da aklıma geldi. Konuşmada geçiyor. Telefonla konuştuğumuzda. Oraya da geleceğim.
Arkadaşı en son gören Çetin.
Evet. Arkadan beni odun bölerken bölüyor. Aynur Hanım diyor ki ben de tam kira zamanı yaklaşıyor yani aybaşı gelmiş.
Niye Aynur Hanım hatırlamıyor mu senin ödediğin parayı? Peki kaça sattın telefonunu sen?
Ben 2753 bin civarında.
3000 civarı. Ne kadarını Aynur Hanım'a verdin?
Evet. Ne kadarını verdim? 2000 lirasını verdim.
2000 lirasını verdin.
Evet.
Abin gittikten kaç gün sonra telefonunu sattın?
Abim gittikten kaç gün sonra telefonumu sattım.
Ya da öldürüldükten.
Kira zamanı gelince sattım işte.
Kira zamanı ne zaman?
Ayın başı normalde.
Yani 12 Haziran'da abin kayboluyor ya da öldürülüyor.
Evet, geriden geliyor zaten bir tane.
Hı hı.
Geriden gelen olduğu için veriyorum. Kendime de harçlık ayırıyorum.
Ev kiranız da 10 bin lira bu arada. Bir şey gördü. Anlatır mısın lütfen Okan'cığım? Şu sim kartlarına bakalım dedik. Ne kadar çok telefon var evde.
Bu sim kartla alakalı.
O Caner'indir.
Şimdi şöyle gösterelim. Biraz uzaktan, şimdi markalarda gözükmemesi için arkadaşımla uzaktan gösterelim Didem Hanım. Şöyle bir zarf var. Bunun içerisinde bir sim kartı çıktı.
Ümit şöyle yapalım, mikrofonu yaklaştır.
Burada da arkadaş telefonu son...
Ümit mikrofonu, pardon Okan mikrofonu yaklaştır.
Tamam.
Evet seni görsün bu arada, kartları görmesin.
Tabii ki Didem Hanım.
Seni görsün, kartları gösterme lütfen. Markaları belli olacak, sen bize anlat. Heh.
Evet.
Didem Hanım, burada bir kart var. Farklı bir operatöre ait bir zarf. Bu zarfın içerisinde de farklı bir operatöre ait bir sim kart bulundu. Fakat şunu söylememizde fayda var. Burada arkada yazan numara Caner'in kullandığı o numaraya ait. O numaranın göstergesi sonu 5323'te biten bir numara.
Allah.
Bu hattı da sizlere gösterelim.
Evet.
Bu hatta ait olan operatöre ait de bir kart bulduk.
Göster.
Size şöyle göstereyim. Çok özür dilerim.
Öyle mi? Sim kart mı buldunuz? Caner'in sim kartı mı acaba?
Size şöyle gösterelim.
Allah Allah.
Caner'in sim kartı olduğunu düşünüyoruz Didem Hanım. Çünkü buradaki bu zarfın içerisinden çıktı bu sim kart.
Kontrol edilsin arkasındaki numaradan.
Tamam.
Arkadaki numara da abisinin numarası. Bu operatöre ait
Yalnız şöyle bir şey söyleyeyim.
Bir dakika
bu kartı da bulduk. Bunun zarfı yoktu.
Okan numarayı, son iki numarasını bir daha söyle.
53-23.
Tabii ki de 5323'te biten numara.
Abinin telefonu mu?
Evet.
Yani Caner Bey'e ait olan o numara.
Allah, sim kart evde o zaman. Abin eve mi getirdi sim kartı?
Eve gelmedi ki.
Nasıl bu sim kart nedir peki?
Eski sim kartı olabilir, yenilemiş olabilir. Sim kart takılsın, incelensin.
Tabii incelenmesi lazım. Şu anda o sim kartın peşindeler zaten.
O sinyal oradan çıktı.
Tamam, anlat lütfen Okan'cığım.
Ve o farklı bir operatöre ait.
Didem Hanım, şunu da belirtmemizde fayda var. Aynı numara farklı bir operatöre geçiş yapıldığı zaman numara değişilmiyor fakat farklı bir sim kart veriliyor o değişikliği yapan kişiye. Buradaki durum ondan ibaret olabilir diye.
Bir dakika, operatörü değiştirmiş.
Kart, evet, aynı numara dahilinde.
Operatör değiştirdiği için. Evet, operatör
Evet.
Ben
değiştirdiği için sim kart.
Yani bu operatörden
marka için özür dilerim.
Tamam.
bu operatöre geçiş yapılmış.
Başka bir
Burada da sim kartı görüyoruz. Evet Didem Hanım.
sim kart evde. Yani bir operatörden başka bir operatöre değişiyor.
Onun dışında biz herhangi bir sim karta...
Eski.
Onlarca sim kart var diyor evde Cihan.
Evet.
Ben kendi sim kartlarımı biriktiriyorum. Çünkü çerçeveleri falan lazım oluyor.
Nerede o senin sim kartların? Kaç tane sim kart var evde Okan?
O Caner'in odası.
Didem Hanım, bizim gördüğümüz ikisi de Caner'in şu an gösterdiğimiz bu odadan çıktı. Hatta buradaki dolabın içerisinden bu cüzdandan çıktı bir tanesi. Diğeri de
Eski.
Bir dakika.
burada örtünün altında, yani gizlenmiş bir vaziyette bulundu.
İki ayrı bir dakika Okan, iki ayrı operatöre ait sim kart mı var?
Çünkü içeride markalar var, çok net göstermeyelim.
Doğru mu anladım?
Didem Hanım, iki ayrı operatöre ait sim kart yok ama bir tanesinin böyle görmüş olduğunuz üzere içi boş bir şekilde var. Bunun içindeki o sim kart da bu yeni gözüken bu operatöre ait olan zarfın içerisinde bulunuyor. Yani bu operatörden bu operatöre bir geçiş yapılmış, eski operatörün sim kartı da kişiye geri iade edilmiş. Kendisi de o yeni sim kartı telefonda kullanmaya devam ediyor.
Peki ama o sim kartı da çıkartıyor Caner, sevgili Caner. Arkasından telefonunu satıyor. O günden beri de o sim kart ortalıklarda yok. Caner de ortalıklarda yok. Telefonu da kapalı. Bu arada cüzdanı, bir cüzdan vardı orada. O eski bir cüzdanı mı?
Eski bir sürü cüzdan var orada dizili.
Caner'in cüzdanı mı o?
Evet.
Bakalım.
Caner'in.
Eski bu öyle mi?
Belirtelim.
Eski. Okan Bey, dolabın içindeki markaları biliyorum. Göstermeden orada bir sürü cüzdan biriktirdiğinde görebilirsiniz. Siz söyleyebilirsiniz göstermeden.
Evet, gördük, onların içi boş, sadece bunun içi doluydu. Bunları da marka gözükmediği için böyle göstermek istedik.
Burası Caner'in odası.
Evet.
Senin odanda da kaç tane sim kart var?
Hemen şey yapayım, söyleyeyim.
Cihan'ın odasına geçer misin lütfen?
3 tane var. Ben telefonumu çok kaybettiğim için, düşürdüğüm için ya da kırdığım için, kırıldığı için
Hı hı. En son abinin kullandığı, yani geçtiği operatörle aynı operatörde misin sen?
sim kart.
Peki bakalım orada.
Oradan devam edin düz. O sehpanın üzerine bakalım.
Full görelim.
Şey Okan Bey, arkanızdaki sehpa.
Bu sehpanın üzerine
Beyaz bir tane mumluk olacak.
bu
Şu kamp şeyini alabiliriz.
beyaz mumluk
Beyaz bir tane şey, hemen sağ tarafa bakın.
bu var.
Vallahi tam bir bekar evi sizinki var ya, amma dağınık yani.
Sağ tarafa bakıyoruz.
Cihan tam bekar evi vallahi.
Çok eşya var.
Evet evet.
Tamirat, tadilat şey ıvır zıvırla da uğraştığım için orada yok.
Ya bunların arasında bulmak da evet.
Şey sağ tarafa doğru dönün. Ah, o evet, o beyaz şeyin içinde.
Öncesi
Solda, solda. Sol.
Sol, sol taraf.
Sol.
Ya bizim solumuz. Ha evet.
beyaz şey.
Ümit Bey sol. O beyaz şey işte. Mumluk dediğim şey. Süs şeyi solda.
Bu mu?
Ümit Bey sizin solunuza dönün.
Tamam.
Diğer tarafa dön Ümit.
Bu mu?
O değil. Sol.
Tamam, arkadaşlarımız bir bulsunlar onu.
Okan Bey sizin sağ elinizde mikrofon ya. Bakın şurada içi beyaz bir şey var borunun arkasında.
Tamam.
Plastik borunun arkasında. Plastik borunun arkasında.
Plastik borunun arkasında.
Beyaz şey var.
Tamam.
Ne o?
Kulplu.
Bunun içerisi boş.
Cam gibi.
Bunun içerisi de boş.
Şeye bakar mısınız?
Şimdi bakıyoruz Didem Hanım, öncesinde de biz baktık zaten. Evet. Kutulara bakalım. Kutuların içlerine de baktım ben ama tekrardan bakayım.
Deniz kabuğu var, onu mu söylüyorsun? Deniz kabuğu gibi bir şey var.
Şu Japon yapıştırıcısı olan yere de bir baksın içine.